Köpek çetesi saldırın!
Hayır hayır durun. Uzak dur benden pis köpek.
Hadi hepsini öldürün!
Durun köpekler, yapmayın.
Rıfkı oğlum durdur şu köpekleri lütfen. Bir şeyler yapman lazım.
Rıfkı sen neden saldırmıyorsun?
Saldıramam patron. Bu çocuk benim eski sahibim.
Rıfkı sen konuşabiliyorsun. Durdur lütfen onları. Ailemi öldürecekler.
Efekan bir şey yap oğlum, öldürecek bunlar bizi.
Rıfkı lütfen oğlum durdur şu arkadaşlarını. Ailemi öldürecekler.
Durun artık köpek çetesi, yeter. Onlar benim eski sahiplerim. Onlara zarar vermeyi bırakın.
Demek ki eski sahiplerin ha? Sen gel bakalım buraya. Yürüyün gidiyoruz.
Dur patron, Efekan'ı bırak. Sana diyorum, onun bir suçu yok. Bırak onu.
Rıfkı yardım et.
Patron sana diyorum. Bırak Efekan'ı. O benim eski sahibim. Ona zarar verme. Lütfen bunu yapma. Zaten diğerlerine saldırdınız. Efekan'a neden saldırıyorsunuz? Onun bir suçu yok. Bırakın onu.
Rıfkı burada benim kurallarım geçer. Bu çocuk bizimle gelecek işte o kadar.
Nereye götürüyorsunuz beni? Bırakın lütfen.
Efekan'dan ne istiyorsunuz? Onu neden kaçırdık?
Rıfkı, patrona karşı mı geliyorsun?
Patron ne isterse onu yapar Rıfkı. Bunu kafana sok.
Ha, neredeyim ben? Burası neresi? Rıfkı! Oğlum çıkart beni buradan. Neden beni burada tutuyorsunuz?
Ben değil, onlar tutuyor. Seni buradan çıkartmama izin vermiyorlar. Üzgünüm Efekan.
Bana bakın köpek çetesi. Neden kaçırdınız beni? Bırakın gideyim.
Hiçbir yere gidemezsin. Sen burada kalacaksın. Sakın kaçmaya falan çalışma. Yoksa öldürürüm seni.
Yok yok tamam sakin olun. Kaçmayacağım söz veriyorum.
Arda hadi kalk aşkım, uyan artık. Hı, Efekan! Efekan nerede? Arda aşkım, Efekan'ı kaçırmışlar.
Baba, Efekan'ı bulmamız lazım. Bu köpekler Efekan'a zarar verebilir.
Doğru söylüyorsun Ali. Fazla uzaklaşmamışlardır. Hadi gidelim arayalım. Bunlar çok tehlikeli köpekler. Rıfkı da artık onlardan olmuş baksanıza. Efekan'ı ısırabilirler. Hemen bulmamız lazım hadi. Efekan oğlum neredesin? Sesimi duyuyor musun? Efekan buraya bak. Sakın onlara kötü bir şey söyleme yoksa seni öldürürler.
Merak etme Rıfkı söylemem ben. Ama senin beni buradan çıkartman lazım.
Merak etme, uygun bir fırsatta seni buradan kaçıracağım. Şimdilik sen bu köpek çetesiyle iyi geçinmeye çalış.
Tamam tamam o iş bende. Sen de bir şey çaktırma.
Siz ne konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Hiçbir şey konuşmuyoruz. Öyle havadan sudan yani.
Rıfkı senin eski sahibin olabilir ama o artık bizden biri.
Evet, Rıfkı artık aramıza katıldı. Artık seninle değil, bizimle.
Tamam ya bir şey demiyorum. Ne kızıyorsunuz? Usluca bekliyorum işte burada. Merak etmeyin bir şey yapmam.
Aferin, şöyle yola gel. Burası bizim çöplüğümüz. Burada insanların değil, bizim sözümüz geçer. Anladın mı bizi? Sakın kaçmaya çalışma. Ben tüm köpeklerin lideri olarak bundan sonra insanlara savaş açtığımızı duyuruyorum. İnsanların her şeyini çalın köpekler.
He? Ne oluyor lan? Ulan köpek gel ulan buraya.
Çalın ve buraya getirin.
Getir o çantayı bana. Sana diyorum kaçma, gel buraya. Seni bir yakalayayım var ya, öldüreceğim seni. Getir o çantayı buraya. Sana diyorum getir o çantayı. Önemli dosyalar var o çantada. Bana bak köpek, nereye kaçtığını sanıyorsun? Ver o çantayı bana. He? İşte şimdi köşeye sıkıştım. Hepinizi tek tek öldüreceğim. Sizin gibi köpeklerden bıktım artık. Şimdi burada hepinizi öldüreyim de görün siz.
Efekan, seni buradan çıkartıyorum. Hadi çabuk kaç buradan.
Tamam tamam gidiyorum.
İlk önce hanginizden başlasam acaba? Sırayla hepinizi öldüreceğim.
Rıfkı dur. Kaçamam.
Ne yapıyorsun sen Efekan? Ortalık karışmışken kaç çabuk.
Hayır olmaz. Bu adam arkadaşlarını öldürecek. Onları kurtarmalıyım.
Ha!
İşte bu. İyi misiniz köpek çetesi?
Sen bizim hayatımızı kurtardın. Neden yaptın bunu?
Neden yapmayayım? Bu adam öldürecekti sizi.
Sen iyi birisin. Kötü insanlar gibi değilsin.
Evet iyiyim tabii. Ben köpekleri çok severim.
Sana bir can borçluyuz Efekan.
Hepimizi kurtardın, teşekkür ederiz.
Yok yok, bana borçlu falan değilsiniz. Beni salın yeter. Ailem beni çok merak ediyordur.
Efekan, sen bizim hayatımızı kurtardın. Biz de bundan sonra seni koruyoruz. Nereye gidersen git her zaman yanındayız.
Ciddi misiniz?
Sana hayat borçluyuz. Bundan sonra seni herkese karşı koruyacağız.
İyi tamam o zaman, hadi gidelim. Ailemin yanına götürün beni.
Nerede bu çocuk? Nerede ya? Hiçbir yerde yok. Koca şehirde bakmadığımız yer kalmadı. Tüm çöplüklere baktık. Köpeklerin olabileceği her yere göz gezdirdik ama hiçbir yerde yok.
İşte köpek çetesi, bizimkiler orada beni arıyorlar. Babacığım buradayım, geldim geldim.
Efekan dikkatli ol oğlum, arkandan köpekler geliyor. Hoş, çekilin köpekler, uzak durun Efekan'dan.
Rıfkı sen de buradasın.
Babacığım korkma, o köpekler bana saldırmayacak.
Artık biz Efekan'ın dostlarıyız. O nereye giderse biz de oraya gidiyoruz.
Ne? Nasıl yani? Siz bize saldırıyordunuz az önce.
Efekan bizim hayatımızı kurtardı. Ona bir can borçluyuz.
Yok ya estağfurullah, ben sadece silahlı bir adamın işini bitirdim yani. Pek bir şey yaptığım sayılmaz.
Efekan artık bizim sahibimiz.
O nereye biz oraya.
Siz de bizimle şehre gelin o zaman köpek çetesi. Hep birlikte çok mutlu oluruz.
Evet evet, tüm köpeklerle birlikte şehre gidebiliriz.
Tamam olur, biz de sizinle geliriz. Ama şimdi hava kararıyor. Az sonra güneş batıp gece olacak. Bu geceyi de burada geçirin. Yarın sabah hep birlikte sizin şehre doğru yola çıkarız.
İyi tamam, öyle yapalım madem. Havada zaten yavaş yavaş kararıyor.
Hadi şimdi gidelim de kalacak bir yer bulalım.
Benim kafama sopayla vuran o çocuğu yakalayacaksınız. Anlaşıldı mı? Şehirde her yere bakın. Gidin bulun o çocuğu. Köpekleri kurtaracağım diye bana saldırdı. Bunun bedeli ağır olacak. Bunun hesabını ödeyecek.
Tamam efendim, merak etmeyin.
Bizden habersiz bu şehirde kuş bile uçamaz. Bulacağız o çocuğu.
Bana vurmak ne demekmiş, bunun hesabını ödeyecek.
İşte bu şehirdeki evimize geldik. Biz şimdi içeri girip yatıp uyuyacağız.
Tamam, siz içeri girip uyuyun. Biz de dışarıdayız. Biz güvenliği sağlarız, merak etmeyin.
Hadi çocuklar girelim içeri.
Rıfkı sen de bizimle gel. Hadi oğlum Rıfkı lütfen. İçeride bizimle kal.
Çocuklar iyice dinlenin. Yarın şehre döneceğiz. Bayağı uzun bir yolumuz olacak.
Tamam babacığım, biz Rıfkı ile aşağıdayız. Rıfkı gel oğlum. Tıpkı eski günlerdeki gibi birlikte televizyon izleyelim. Seni o kadar çok özledim ki anlatamam.
Köpek çetesi, bana bakın. Efekan'a olan can borcumuzu unutmayın. Efekan ve ailesini ne pahasına olursa olsun koruyacağız. Onlar artık bizim dostumuz.
Anlaşıldı patron, merak etme sen. Alo patron, bulduk onları. Ailesiyle birlikte şehrin biraz dışında bir evde kalıyorlar.
Tamam güzel. Evin etrafından ayrılmayın. Ben daha sonra geliyorum o tarafa doğru. O çocuğu sakın gözünüzden kaçırmayın. 10 dakikaya oradayım. Anlaşıldı mı? İşte geldik. Neredeler?
Şuradaki evdeler patron, içerideler.
Tamam, hadi giriyoruz içeri.
Köpek çetesi, birileri geliyor. Çabuk bu tarafa doğru gelin.
Bu ev patron, içerideler.
Dikkat edin, köpekler var.
Hoş, gidin buradan, hoş.
Hayır, tutun şu köpekleri. İçeri giriyorum ben. Koruyun beni.
Köpekler geliyor. Köpekler ısıracak bizi. Koş çabuk, yakalamasınlar.
Bir tanesi içeri girdi. Ben onun peşinden gidiyorum.
İşte buradasın minik velet.
Hayır Rıfkı! Ne yaptın sen? Oğlum Rıfkı bırakma beni. Nefes al Rıfkı lütfen. Yardım edin.
Ha, bırak beni. Ha.
Rıfkı iyi mi?
Bilmiyorum, yardım gerekiyor. Çabuk yardım çağır. Rıfkı oğlum bırakma beni. Lütfen bırakma. Sensiz ben yaşayamam.
Köpekler yardım edin. Rıfkı vuruldu.
Kaçıyor, yakalayın şunu.
Gel buraya, kaçamazsın.
Hayır, bırak peşimi.
Seni nasıl olsa kokundan bulacağım. Şimdilik kaç bakalım. Şu anda Rıfkı'ya yardım etmem lazım.
Bu çocuğun bir sürü köpeği var. Ona yaklaşmak çok zor. Ama bu iş burada bitmedi. Tekrar geri döneceğim.
Efekan oğlum ne oldu burada? Köpek çetesi ne oldu?
Şu kötü adam Efekan'ı vuracaktı. Rıfkı ise Efekan'ı korumak için önüne atladı.
Sırf beni korumak için silahın önüne atladı. Canım köpeğim. Onu hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Ambulansa haber verdim. Geliyor oğlum, merak etme. İyileşecek Rıfkı. Ambulans az sonra burada olur. İşte sesi geliyor bile. Evet geldi. Evin önüne yanaştı. Hadi hadi yavaşça Rıfkı'yı kaldır ve ambulansa taşıyalım.
Hayır hayır, bu çok kötü. Maalesef ki küçük köpek öldü.
Hadi ya hadi, ne uzun sürdü bu ameliyat. Neden şu içerideki doktor hala çıkmadı?
Efekan sakin ol, bak bu zor bir operasyon, o yüzden uzun sürüyordur.
Merhaba, Rıfkı köpeğin sahibi kimdi?
Rıfkı'nın durumu nasıl?
Maalesef geldiğinde çok kan kaybetmişti. Rıfkı öldü.
Hayır hayır, lütfen bir şeyler yapın. Rıfkı ölemez. O benim tatlı köpeğim.
Üzgünüm, elimden gelen her şeyi yaptım ama kurtaramadım onu.
Hayır Rıfkı oğlum, bırakma beni. Rıfkı canım oğlum. Seni çok özleyeceğim. Hiçbir zaman unutmayacağım. Her zaman kalbimdesin canım oğlum. Sen benim en değerli parçamdın ama öldürdüler seni. Bunu yapan adamı bulup intikamını alacağım oğlum. Hiç merak etme. <laughs> Seni çok seviyordum ben. Seni elimden aldılar. Canım oğlum benim.
Efekan hadi oğlum, üzme artık kendini.
Evet Efekan, hadi kardeşim bak bizi de üzüyorsun, yapma böyle. Yapacak bir şey yok, görüyorsun.
Bırakın beni. Yalnız kalmak istiyorum. Gidin başımdan.
Köpek çetesinden biri ölürse onun intikamı alınır. Rıfkı'nın intikamını alacağız.
O mafyanın işini bitirelim.
Rıfkı'ya yaptıklarının 10 katını ona yapalım. Rıfkı bizim dostumuzdu. O adam Rıfkı'yı bizim elimizden aldı.
Ve bunun bedelini ödeyecek.
Atacağınız her like Rıfkı'nın geri dönmesi için bir destek olsun. Lütfen like atmayı unutmayın.